Her magnezyum aynı değil. Bazı formlar vücudumuza neredeyse hiç alınmıyor. Magnezyum oksit, biyolojik emilimi en düşük olan form. Ucuz ama neredeyse boşa gidiyor. Magnezyum karbonat ise orta düşük emilim sunuyor. Emilim için mide asidine ihtiyaç duyuyor. Magnezyum sülfat, sistemik emilimi sınırlı, esasen müshil etkisi için kullanılıyor. Magnezyum hidroksit de antasit etkisi var ama biyolojik emilimi düşük. Orta seviyede emilim sağlayan magnezyum taurat, taurin ile birleştiği için sinir sistemi ve kalp sağlığına faydalı. Biyolojik emilimi orta yüksek. Magnezyum asetat suda iyi çözünüyor ve emilimi yüksek. Ancak klinik veriler sınırlı. Magnezyum malat kas ve enerji metabolizmasında destek sağlıyor. Biyolojik emilimi yüksek ve uzun süreli etki sunuyor. Yüksek emilimde ise magnezyum sitrat öne çıkıyor. Çok iyi çözünüyor ve bağırsaklardan hızla emiliyor. Kanıtlı şekilde biyolojik emilimi en yüksek formlardan biri. Magnezyum bisglisinat ise amino asit şelatlı formu ile biyolojik emilimi çok yüksek. Üstelik mideye en nazik form olduğu için uzun süreli kullanımda en ideal seçenek. Özetle sitrat hızlı emilim için en güçlü, bisglisinat ise biyolojik emilim ve tolerans açısından zirvede.